Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir WORLD BOX serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde dünyamızı oluşturmuştuk ve aksi takdirde bayağı bir devletimiz olmuştu. Şu anda da ne yapacağımızı bilmiyorum ama bayağı bir şeyler yapacağımıza benziyor. Bayağı işimiz var. Burada yeni bir kıta oluşturacağız. Hatta buralarda da birkaç tane ada ekleyip buralara altın koyacağız. Ki adamlar artık buralara doğru gelsin bir buraları bir sömürmeye başlasınlar. Şurada da bir İngiltere'mizi oluşturmuştuk. Ne tarafta? Evet, burada da bir İngiltere'miz vardı. Şu anda gayet iyiyiz. Sıcaklıkları, soğuklukları ayarlamıştık. Şimdi yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle Discord sunucumuza aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Gerisi de size kalmış. Şimdi dünya kanunları varmış. Bunu söylediniz bana. Bunları bir ayarlayalım. Şimdi diplomasi var. Rastgele olaylar. Krallıklar rastgele savaş ve dostluk ilan edebilirler. Tamam. Bakalım bir saniye. Tamam, isyanlar olsun. Krallık genişlemesi olacak zaten. Tamam. Sınır çalımı, savaştayken sınır alışı, tamam. Sinirli siviller aynı ırkta yok, bu olmasın. Açlık olsun. Yaşlılık olsun. Hayvan doğumu olsun. Barışçıl hayvanlar saldırsınlar. Büyüyen çimenler. Tamam, olsun olsun. Sonsuz lav olmasın. Erozyon olsun. Doğal afetler tamam. Felaketler de yok. Bu kadar iyi abi. Şu anda iyiyiz bence. Dünya tarihinde yok, bunlara gerek yok abi. Tamam, oyunumuzu başlatabiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi bunlar böyle bayağı bir genişliyordu. Şu tarafa doğru da genişleyecekler. Hatta buraları da genişleyecekler. Evet, savaşlar başlamış. DZZ The M krallığına savaş ilan etmiş. Bakalım. DZZ nerede ki DZZ? Şu anda bilmiyorum hangileri savaşta ama bakalım, göremiyoruz da. Tamam, şu anlık yapacak bir şey yok. Beklemekten başka bir şey yapmayacağız ama şuralara bir kıtalarımızı bir oluşturalım. Şöyle büyük bir kıta olacak. Hatta direkt ormanımıza şununla yapalım. Şuradan başlat. Şöyle gidemiyor muyuz? Yok. Biraz daha küçültmemiz gerekiyor. Şu ortayı al. Tamam. Şöyle. Çok da fazla şey olmasın burada. Evet, şu anda iyiyiz. Sularımız da var. Birazcık buraya dağ koyalım. Tamam. İnsan şu anda gerek yok. Şu anda olmaz. Şuralara şey koy. Yağmur ver. Birazcık da tohum ver. Ağaçlarımız olsun.
Evet, bu bölge elf bölgesi olacak. Şöyle iyice verelim. Çalıları da verelim. Bunları da ver. Şöyle her yere verelim. Altın ver. Maden de ver. Tamam. Şimdi buraya bir elf ver abi. Elflerimiz bir burada kurulsun.
Pampampu.
Bir de burada.
Ah, lablab.
Şu anda ork olmaz buraya. Tamam. Bunlar böyle yavaştan gelişecekler. Burada evet, bu bakalım ne yapmış. Buralarda kurulmaya başlıyorlar yavaştan çöl yerlerinde de sanırsam. Evet. Mor Krallığı Yeşil Krallığı'na savaş ilan etmiş. Kim abi o? Nerede abi onlar lan? Kimler acaba şu anda savaşta? Onu da göremiyorum ki. Heh. Tamam. Şimdi köy bilgisi olmaz. Şimdi o krallığın diğer krallıklarla olan ilişkisine bakmak için haritadan bir krallık seç. Tamam. Sen mesela bu kimle savaşta? Tamam. Aa, dur. Savaşta olan birileri var. Şunlara bakalım. Evet, bunlar ikisiyle de savaşta. Bayağı iyiler abi şu anda. Savaşıyorlar da. Bunları savaştıracağız. Lakin dünya kralları kurallarından rastgele savaş ilan... Heh. Ya rastgeleden kastı ne acaba? Mesela buradaki birisi buna bir anda savaş ilan etmez değil mi? Umarım öyle değildir. Bunlar bu arada bayağı bir gelişiyor ya. Şuraya da birkaç tane şey koyalım. Şunları da kullanalım. Bakalım buraya bir şeyler yapıyorlar. Bunlar bayağı bir gelişiyor ya. Şuraya bir artık savaşlarımızı yavaştan başlatmamız lazım bence. Şuraya bir şundan koy. Evet, şu bir çıksın abi. Şurası kanal olacak abi. Burayı kim ele geçirirse onundur. Şurada da küçük bir adamız oldu. Şöyle. Şu kısım orman olacak. Şu kısımda şey. İşte neydi lan onun adı? Toprak olacak işte. Dur bu çok büyük oldu abi. Şundan ver biraz. Şöyle olabilir. Verelim abi. Şimdi buraları bir sulayalım. Hızlı bir şekilde bir sulayalım. Şöyle sula abi. Tamam, şimdi buraya biraz tohum ekleyelim. Çok ses çıkıyor ama ya. Şimdi buralara bir sürü ne kadar fazla doğal şey varsa hepsinden ekleyeceğiz abi. Biraz da altın, altın çok önemli. Burası altın adası olacak. Bir sürü altın koy abi. Hepsinden, hepsinden. Hepsinden koy. Şöyle hatta sınırlardan da koy ki adamlar bu adalar için savaşsınlar biraz. İleride altın kıtlığı yaşanacaktır büyük ihtimal, çünkü artık altın çağına falan geçecekler. Şunlardan da olsun. Dur, no, neye bastım ben? Tamam, birazcık şundan ver. Buralarda çok orman olmasa da iyi. Tamam.
Tamam. Şu anda iyiyiz bence. Şuralara doğru da bunlar yayılacaktır. Lakin buralar çok soğuk ya. Evet, buradaki cücelerimiz ne yapmış? Evet, bunlar gelişiyorlar. Tarıma falan geçmişler. Ve bu arada ne kadar sıcak olursa veya ne kadar soğuk olursa ona göre gelişiyor. Oo, kaleye bak lan. Burası orkların da değil mi? Evet, orklar. Orklar, ooo, orklara bak. Ha, bunlar insan. Bunlar insandı sanırsam, bakalım. Evet, bunlar, o okçuyu gördük az önce oradan. Evet, burada o abi bunların da kalesi mükemmel ya. Evet, burada bir kanal var. Bu kanalı biraz genişletelim şöyle. Belki şuradan bir ayarlayalım boyutunu da. Bir anda şey olmasın. Evet, burada bir büyük gemiler için de bir Süveyş kanalı gibi bir şey olsun. Orası kiminse onun olacak. Hatta çok mu büyüttük acaba orayı ya? Yo, çok da değil. Evet, köy yıkılmış. Şurada evet. Buralar da kurulmuş. Hatta gelişiyorlar bile. Güzel ya. Buralar elflerin de sanırım. Evet. Şu kimin de? Bu da elf sanırım. Sen kimsin abi? Sen cücesin. Ha. Bunlar birbirini sevmiyor ki ama. Her neyse ya. Oo, bu ork da bayağı bir gelişmiş. Bunların ikisi zaten. Bunların ikisi müttefik. Bunların ikisini bizim müttefik yapalım. Dostluk. Şunların ikisi müttefik olsun. Tamam, bunların ikisi müttefik olsun abi. Şöyle. Şimdi müttefiklerimizi bir ayarlayalım. Bak, şu ve şu müttefik olsun. Şu ve şu. Zaten o ayrı. Daha sonra şu ikisi olmasın. Başka müttefik olmaz bence. O şurada sanki bir elf vardı. O krallığa ne oldu? Aa, yıkmışlar lan. Şerefsizlere bak, deniz savaşı falan dönüyor bak. Ok mu sıkıyor onların arkasından, ne yapıyorsun? Vay anasını be. Yukarıdan da birileri müttefik olabilir. Şu ikisi müttefik olsun. Tamam. Tamamdır. Şu anlık gayet iyi ilerliyoruz bence. O tekneleri aç. Hayır, tekneleri aç. Şimdi bunların ikisi müttefik. Zaten sınırları. Oha. Oha. Savaşa mı gidiyorlar lan? Ne yapıyorlar burada bunlar? Askerler herhalde. Oo, kalkanları vesaire var. <laughs> Ulan ha şeymiş. Nedir bu? Karıncalar için bir özellik mi? Bunlar cüce mi ki? Ha, bunlar cüce değil ya. Bunlar insan değil mi abi? Oo, krallıklar yok edilmeye başlıyorlar lan. Evet, burada yeni bir krallık oluşmuş. Ne krallığı acaba bu? Cüce sanırım ya. Elf mi? Evet, bunlar sanırım elf. Dokunmak yok mu? Sen kimsin oğlum? Bunlar elf ya. Değil mi? Elf, elf. Güzel. Buranın yıkılması çok kötü olmuş ya. Güzel de abi, elf yeriydi en azından. Abi bizim elflerimiz biraz az ya. Elflerimiz bayağı az. Şuraya bir elf yeri yapalım. Şöyle biraz kum ver.
Birazcık küçült abi, bu çok büyük. Şöyle rastgele şekillerden oluşturalım. Şöyle de devam etsin. Cücelerle zaten elfler birbirini sevmiyordu. Bu da güzel bir şey oldu zaten. Onlar için kötülük oldu. Umarım hemen buraya büyümezler abi. Yoksa elfler bayağı bir sıkıntıya girecek de. Yok ya, sanırım hemen büyümezler bence. Şimdi şuraları da ayarlayalım. Bak kral geliyor bak buralara. Gelme kral, yürü git. Şöyle. Evet, şimdi buraları bir ayarlayalım. Şimdi buraya bir yağmur ayarla. Şuradan başlat. Şöyle ver. Tamam, biraz tohum ver. Şuralar bayağı bir şey olacak bu arada. Ormanlık alan olacak. Çünkü elfler seviyor yani, yapacak bir şey yok. Şu bölge biraz çilek tarzı meyve olsun. Taş koyalım. Altın koy. Ve demir koy. Tamam, şimdi buraya da biraz elf koy. Elflerden çok az şey olduğu için şu anda. Oo dur abi ya, ama krallık kur ya. Koy şuradan tavukta. Abicim tam sizlik alan işte. Niye şey yapmıyorsunuz? Aha, kurdular. 3 kişi kurulmuşlar. Biraz daha verelim. Tamam. Şimdi 6 tane şey oldu. Ama bunlar yanındaki cüceler çok güçlü ya. Bunlara bayağı bir şey adam vermemiz lazım. Tamam, 12 iyi abi oraya. Şimdi o burası 73 kişi olmuş bu arada. Bunlar da parçalanıyor sanırım. Yok ediyorlar. Yo, yok etmiyorlarmış. Bunlar düzensiz ilerliyor. Tamam. Başka abi bunlar aşırı büyüdü bu arada. Evet. Ha, burası ayrı bir yer. Burası liman. Oraya liman koymuşlar. Şurayı aslında bir şey yapabiliriz ya. Buraya da biraz kurulsunlar da gerek yok. Abi çok büyüdüler ya. Şunlar ne yapıyor? Bunlar hala takılıyor. Bunlar hala aynı. Bunlar oh. Bunlar evet, barış yapmışlar. O kim acaba ya? D Z E Z Z. O hangi krallık? Şimdi krallıklara bir isim mi versek, ne yapsak? Bunlar da gelişirken bize isim verelim. Şimdi buna bir İngiltere diyelim. İngiltere. Hatta Birleşik Krallık. Birleşik Krallık. Tamam, burası Birleşik Krallık. Bunu seçebiliyor muyuz? O neydi lan? Aa. Aa. Emora. Dur. Türk. Bu kedi mi? <laughs> Kediymiş. Aa. Bunlar ne lan? Evet, onun adı Türk abi. Türk, Türk oğlu Türk. Buralara doğru da aa dur. Ya oh. Bunlar aşırı büyüyecek abi. Biraz daha verelim. Abi buraya bir ork koymamız yok mu da? Bunlar ork değil miydi? Evet, bunlar orktu. İnsanları sevmezler diyor. Evet bunlar, evet. Şu ne? Şu kim? Bunlar da sanırım elf. Şuraya cüce mi koysak, ne yapsak? Evet, şuraya bir cüce koy abi.
Bayağı bir cüce koyduk. Bunlar burada gelişeceklerdir. Birazcık hayvan koyalım. Şöyle her şeyden koy abi. Tamam, başlatabiliriz oyunumuzu. Evet, burada maalesef krallık yıkılmış. Ama geri yerini dolduracak bir sürü krallıklar var. Ben şuradan şöyle kessem mi acaba? Şuraya yeni krallık oluştu. Kim bu? Evet, yine elf sanırım. Elflerimiz şu anda çoğalıyorlar. Şuraya bir şeyler koysak olabilir. Bir insan koyalım buraya. Şöyle.
Ah.
Gidiyorlar mı? Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Mesela sen ne yapıyorsun şimdi? Bunu bir izleyelim. Sen ne yapıyorsun? Tıklanmıyor mu abi? Dur bir. Heh, izleyeceğim şimdi seni. Oraya gittin. Bekledin, bekledin. Evet, hiçbir şey olmadı. <laughs> Çık git yani. Bunlar ticaret yapıyor o zaman. Tamam. Buraya da geliyorlar bak. Burada da. Oo, burada imparatorluk kurulmuş. Evet. Cücelerimiz hala büyümekte. Oo, cüceler çok iyi ilerliyorlar bu arada da. Ne oluyor? Hayvan öldürüyorlar. Tamam. Burada bir... Oo, buraya bir maden kurmuşlar bu arada. Güzel ya. Bence gayet güzel ilerliyorlar. Şuraya birazcık şey versek ne olur? Tohumdan. Şöyle bas abi bütün ağaçları. Birazcık da şey ver. Şöyle taş verelim. Taşlar önemli çünkü adamlara biz hiçbir şey vermemişiz ki. Bir tane de altın ver. Biraz da demir verelim. Evet, o altında yıkıldı. Şöyle ver abi. Buralara gidiyor mu? Gitmiyor. Şuraya da ver bir tane. Yok, bir tane gitti işte. Yeter ve artar. Şunları birazcık büyütebiliriz ya da buradan yeni bir kıta oluşturabiliriz. Yeni bir kıta oluşturmaya bence hiç gerek yok. Bu kadar şey yeter. Bunlar gelişiyorlar abi. Şuraya koyalım ya bence. Bir şeyler yapabiliriz. Şöyle tepe oluştur. Şöyle. Tepe çok mu saçma oldu acaba ya? Tepe çok saçma oldu. Şöyle yap. Tepe olmasın abi. Tepe çok gereksiz bir şey oyunda bence. Hiç gerek yok. Tamam hani cüceler seviyor da onlar da çıkmıyor ki abi. Şöyle ver. Şöyle gitsinler. Tamam. Buraya da biraz soğukluk verelim. Çünkü oralara verdiysek buralara da vermek zorundayız. Ama burada çok fazla olmasın. Şöyle iyi. Buraya biraz yağmur yağdıralım. Şöyle iyice yağsın. Buralara hepsine yağsın. Şuraya da ver biraz soğukluk. Tamam. Aa, biz buraya şey eklemedik ki. Orman eklemedik. Bunu bir tık azalt. Şuradan. Evet.
Şöyle. Tamam. Şu anda iyi abi. Şuraları birazcık yağmur yağdıralım. Bu arada videoda like atmayı da unutmayın. Yine de hatırlatmış olayım. Birazcık tohum versek şöyle. Birazcık şundan versek. İki tane altın versek. Şöyle. Aa, taş versek. Aa, dur dur dur. Yanlışlıkla çok fazla altın verdik. Bunları bir kapatalım. Tamam. Birazcık demir versek. Birkaç tane de insan mı versek? Şunlar elf, şunlar tamam. Burada da iki tane insan.
Ah.
Tamam, güzel. Şu anda gayet güzel. Şimdi 6 tane burada var. 70, 88, 66, 97. Oo, 97 mi? Burada bayağı iyi ya. Şurada bir şeyler var. Burada bir kalemiz var. Kaleler çok güçlenmiş ya. Bunlar bayağı bir güçsüz. Bunlar, evet, bunlara da biraz isim verelim. Şimdi Türk hangisi olsun? Türkiye. Türkiye hangisi olsun? Türkiye, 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 Türkiye. Şu olabilir Türkiye. Şöyle adını değiştir. Türkiye. Yanındaki de Azerbaycan olsun. Hadi şu da Azerbaycan olsun. Şöyle. Aa dur. Buna lan niye değişmedi adı? Bu. Bu da Türkiye. Aa, bunlar bunlarla savaşmış ve kazanmış, öyle mi? Aa. Aa, bunlar birbirini annekslemiş herhalde, ben de anlamadım. Ya da müttefikler, bilmiyorum. E neden bunların adı değişmedi? Her neyse, o zaman yapacak bir şey yok. Şimdi o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bakalım bir sonraki bölümde ne yapacağız. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.